إيدي ما بقت تمسك قلم، تكتب دردي لهالعالم. أقول هالبنت سقط نسام شي بينا ما صار، هو وردة الدار حرقتي قصبتي بقيت مختار. شي بينا ما صار ما صار، هو وردة الدار حرقتي قصبتي بقيت مختار.
Gebelik ve doğum hastalık değildir. Doğal bir süreçtir. Bunu hastalık olarak görmek yanlış. Her ne kadar kadın doğum uzmanları yani ilgilense de yani dünyada hala ebeler yaptırıyor doğumu. Baktığımızda dünyaya yani ebelerin yaptırdığı doğum daha başarılı. Yani hiç hekim olmasa, hiç ebe olmasa bile çoğunlukla kendi kendine doğum yapıyor insanlar. Doğadaki hayvanlar da öyle. Elbette bebeğin ters gelmesi veya bir takım sorunlarda çok çok nadir sezeryan hayat kurtarabiliyor. Hayvanlar ise ölüyor elbette. Bu çok nadir bir durum. Ancak baktığımızda sezeryan ameliyatları patlama yapmış. Bu elbette tıbbın kötüye kullanılması. Ticari amaçla yani normal doğum yerine sezeryan doğumun tercih edilmesi üzücü. Bu konuyu konuştuk veya konuşacağız. Ancak başka bir konu. Kadın doğum uzmanlarının en çok para kazandığı alanlar yani ne yazık ki sezeryan değil. Başka alanlar, özellikle menopozdaki kadınların sömürülmesi, yanlış yönlendirilmesi ve korkutulması. Korkutarak gereksiz ameliyatlara, gereksiz cerrahi işlemlere yönlendirilmesi. Kadın organını düşündüğümüzde rahim duvarına yani endometrium denilen duvara baktığımızda her ay 28 günde bir döllenmeyen yumurtanın atıldığını görürüz. Bu adet kanaması derler bunu. Bunu biliyoruz. Büyük acılar çekebiliyor kadınlar. Yani Biz anlayamayız ancak empati yapmaya çalışıyoruz. Hatta yani psikolojik tedavi gören, ilaç alan, ağrı kesici alan çok var. Bu elbette doğal bir olay. Kadın olmak çok zor elbette. Ancak doğadaki baskın cinsiyet de kadın. Menapoz da işte bu adet döneminin, yumurtlamanın kalıcı olarak yok olması. Yani çocuk doğurma yeteneğinin yok olması. Ve endometrium yani rahim duvarı yavaş yavaş kanayarak atılır. İşte bu doğal süreci kadın doğum uzmanları hastalık olarak değerlendirip menopozdaki kadınları kandırıp bilgisizliğinden yararlandırarak önce biyopsi, işte rahim içi kontrol ve en sonda kanser olabilir diyerek rahmin alınması ameliyatı. Bunu teşvik ediyorlarmış. Yani sektörde çalışan birçok insan ve birçok mağdure bunu ifade ediyor. Rahminin alınmasıyla ilgili. Yani menapoz çağındaki birçok kadın, özellikle eğitimli kadınlar şey diyor, işte Avrupa'da herkes rahmini aldırıyormuş veya rahminizi aldırın, hastalık yapıyormuş, kanser yapıyormuş diye. Veya endometrium içinde gelişen miyomlar veya kistler. Bunları çok ciddi bir hastalık tehdidi olarak gösterip işte bunların tedavisi veya işte kürtajı şeklinde tedavi paketi sunuyorlar. Bakınız, insan veya doğadaki hiçbir hayvan mükemmel değil. Yani baktığımızda hiçbir organ da mükemmel değil. Mükemmel ancak hastalanabiliyor. Karaciğer, beyin, göz, yani rahim de öyle. Tümör oluşabiliyor, ur oluşabiliyor. Kanser hücreleri yani üreyebiliyor. Kusursuz değiliz. Aynı şekilde kadınlarda da östrojen hormonundan sebebiyle belki de miyomlar, içi kistler, içi sıvı dolu kesecikler oluşabiliyor. Bu bir hastalık değil. Bu büyük bir tehdit de değil. Çünkü yani östrojen hormonunun veya rahmin genel yapısı veya doğası. Bunu büyük bir tehdit olarak görmek yanlış. Yani rahminde kist olmayan veya işte miyom olmayan acaba kaç tane kadın var? Veya yaşamının belli bir döneminde rahim kanaması uzun süre yaşamayan veya dengesizlik yaşayan kaç kişi var?
Hekimlerin dediğine göre İkinci Dünya Savaşı'nda mesela bombalanan şehirlerde kadınlar adetten kesilmiş. Veya cezaevlerinde, F tiplerinde ağır stres altındaki kadın mahkumlar adetten kesilebiliyorlarmış. Savaş durumunda, ağır stresle, ekonomik çöküntüde adet düzensizliği veya adetten kesilme olabiliyormuş. Ben 21 yaşında menapoz geçiren genç kız gördüm. Bu demek ki doğal bir süreç. İnsanın genel psikolojik yapısı, genel ruh durumu, davranışları veya genel sağlığı etkileyebiliyor. Demek ki menapoz da 45'inden sonra gayet normal. Miyomlar da normal. Bakınız, miyomların patlaması, kanaması veya adet düzensizliği, bunu hastalık olarak pazarlamak büyük ahlaksızlık. Çünkü kanamaması zaten anormal. Düşünün, bir kadın menapoz dönemine girdiyse, adet düzensizliği varsa, yani endometrium denilen rahim duvarı zaten küçülüyor. Miyomlar zaten patlıyor. Hatta miyomlar menapoz sonunda rahmin küçülmesiyle zaten yok oluyor. Bunu kadın doğumcular, cerrahlar ve birçok hekim belirtiyor. İftira atma gerekçesi, yalan söyleme gerekçesi olmayan, mesleki deneyimi olan yani emekli cerrahlar, emekli kadın doğum uzmanları belirtiyor. Miyomlar menopozla doğal olarak kayboluyor. Peki neden o zaman ameliyat? Yani 5-6 santimetre genişliğinde olan rahim menapoz sonucunda yani çok çok küçülüyor, baş parmak seviyesine iniyor. Ne miyom kalıyor ne kanama kalıyor. Kendiliğinden sona erecek bir işlem için neden cerrahi müdahale? Çünkü kanser olabilirsin diye biyopsi yaptıkları gibi kanseri bulamadık ama risk var diyerek zaten yok olacak, zaten atılacak rahim duvarını, endometriumu, rahmi ameliyatla, kürtajla almak. Elbette bunun bir takım da ekonomik getirileri var. Hatta kadın doğum uzmanlarının ve kliniklerin gelirlerinin %70'ini bu ameliyatlar diyorlar. Düşünün, kendi kendine iyi olacak veya hastalık olmayan bir bozukluğu hastalık diye göstererek gereksiz kürtaj yapıyorlar. Bu utanç verici, inanılmaz bir şey. Peki ne zaman kürtaj yapılmalı? Endometrium kürtajla alınmalı, yani ameliyatla alınmalı. Standart şu, ben demiyorum bunu, uluslararası kuruluşlar diyor, meslek birlikleri diyor, kadın doğum uzmanlarının.
Eğer şiddetli kanamalar varsa, adet kanamaları varsa ve ilaç tedavisiyle genelde progesteron verirler veya östrojen karşıtı ilaç verirler. İlaç tedavisiyle bu şiddetli kanamalar durdurulamıyorsa, progesteron tedavisi işe yaramıyorsa veya benzer ilaçlar, o zaman düşünülebilir. Hatta kürtaj yapılabilir, rahim alınabilir. Yani kanser varsa, tümör oluşmuşsa alınacak tabii. Ancak ilaç tedavisiyle, önce ilaç tedavisi, yani progesteron tedavisi. Eğer progesteron çoğunlukla durduruyor, bunu ben demiyorum, kadın doğum uzmanları diyor, dürüstleri tabii ki veya cerrahlar diyor. Progesteron tedavisi durdurmuyorsa o zaman ameliyat veya kürtaj. Bu sömürüye dur demeliyiz. Menapoz çağındaki kadınların sömürüsüne engel olmalıyız. Çünkü bunlar başka sağlık sorunları yaratıyor. Çünkü yani baş parmak seviyesine inse bile sonuçta bu bir organdır, bir fonksiyonu vardır.